Bakmasını bilirsen ey dost be gönül, sevgi her yerde. Yeter ki sen bakmasını bil etrafına.
Elimde bir kırık ayna, yansımandaki ben miyim ki bilmiyorum artık. Ne dert ne de keder, şu sensizlik var ya ya, hepsinden beter.
Hayırlı bayramlar dostlar. Artık bayram da geçti de. Yani işte aklıma bir şey geldi, yazayım dedim, söyleyeyim dedim, anlatayım dedim.
Aşktan yana derbedersin be gönül, derbeder.
Yani yarım yamalak işte sözler geliyor da devamı artık ne zamana bilmem. Böyle günlük 2-3
Vazgeç artık hayaller kurmaktan, vurup kendini duvarlara boş yere yanmaktan.
dostlara bir selam olsun dedim ya. Ne olacak? Bakmasını bilirsen
Adın kaldı bak derbeder,
ey gönül, sevgi her yerde. Ve dünyanın en güzel hediyesi sevgidir bence.
derbeder, derbeder. Var mı ki o aşktan hani bir haber?
Yeter ki sen bakmasını bil. Ey gönül ve ey dost, bakmasını bil.
Derbedersin be gönül, derbeder, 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 derbeder.
Görmesini bil. Gözünle değil, gönlünle bak etrafına ki göresin. Yoksa hiç gerisi boş. Cümleten hayırlı geceler dostlar. Kendinize iyi bakın.
Bir de of çekme günah diyorlar. Derdimi sormuyorlar. Anlatsam da dinlemiyorlar. Ben hasret çekerim, bilmiyorlar. Ben hasret çekerim, bilmiyorlar. Dokunmayın sakın ha, dolup dolup ağlarım. Kendi yüreğimi kendim dağlarım. Of işte. Of, of. İçten bir söze hasret bu gönül. Dert üstüne dert çekmekten bıktı bu gönül. Ben seni sevdim dediğinde küsenlerden bıktı bu gönül. Of işte. Of, of.